Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Karl Marx hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Karl Marx 5 Mayıs 1818'de Prusya Krallığı'na ait olan Aşağı Ren bölgesi içinde yer alan Trier'de doğmuştur. 14 Mart 1883'te İngiltere'nin Londra şehrinde ölmüştür. 19. yüzyılda yaşamış olan komünizmin ilk ve en büyük temsilcilerinden biri olan Marx, Yahudi kökenli Alman filozof ve ekonomistçidir. Orta düzeyde zengin bir aileye sahip olan Marx, genç Hegelcilerin felsefe düşünceleriyle ilgilendiği Bonn Üniversitesi'nde hukuk okumuştur. Bir müddet gazetecilik de yapan Marx, iktisadi ve beşeri konularda eleştiriler, fikirler ve tespitler ortaya koymuştur. Marx'ın ekonomi alanındaki çalışmaları, günümüzde emek-sermaye ilişkisini ve bunları takip eden ekonomi düşüncesi kavramının büyük bir kısmı için temel oluşturmuştur. Sosyoloji ve sosyal bilimleri başlatan isimlerdendir. Hayatı boyunca sayısız kitap yayımlamıştır. Bunlardan en bilinenleri Komünist Manifesto ve Kapital kitaplarıdır. Karl Marx hakkında en fazla eser yazılan kişiler listesinde ilk sırada yer almaktadır. 1942'de Köln'de radikal bir gazete yazmaya ve tarihsel materyalizmin üzerine çalışmaya başlamıştır. 1843'te diğer radikal gazetelerde yazmaya başlayacağı ve kendisinin ömür boyu dostu ve çalışma arkadaşı olacağı Friedrich Engels ile tanışacağı Paris'te taşınmıştır. Burada Alman sosyalistlerle Alman İşçiler Kulübü'nü kurmuştur. Kapitalizmin toplumu burjuvazi ve proletarya olmak üzere ikiye böldüğüne inanan filozof, Köln'e geçecek ve burada işçi sınıfının düzeni değiştirecek ve devrimi başlatması için uğraşmaya devam edecektir. 1845'te tehlikeli bir devrimci olduğu için Paris'ten atılmıştır ve Brüksel'e gitmiştir. 1847'de Proudhon eserini eleştirisini yaptığı Yoksulluk Felsefesi'ni yayınlamıştır. Yoksulluk Felsefesi'nde 1847'de burada Engels'le birlikte Komünist Manifesto'yu hazırlamıştır. Bu manifesto 1848'de Londra'da Komünist Parti Manifestosu olarak Şubat devriminden hemen önce işçi sendikalarınca benimsenmiştir. 1849'da sürgüne gönderilmiştir ve toplumsal ve ekonomik hareketler hakkında teorilerini yazacağı ve teorilerini olgunlaştıracağı Londra'ya taşınmıştır. Bir süre içerisinde sosyalizm için yapılan mücadelede yer almıştır ve 1. Enternasyonel'de önemli bir figür haline gelmiştir. Marx'a göre insanın kendi emeğine yabancılaşması kapitalizmin en belirgin niteliğinden biridir. Kapitalist üretim tarzının gelişmesiyle birlikte emeğin kendisi bir mal halini almıştır. Karl Marx'ın en sevilen sözlerinden bazıları: kapitalizm gölgesinin satamadığı ağacı keser. İşçi sınıfının zincirlerinden başka kaybedecekleri şeyleri yok. Kazanacakları bir dünya var. Bütün ülkelerin işçileri birleşin. Hayvan olmak istiyorsan olabilirsin elbette. Bunun için insanlığın acılarına sırt çevirmen ve yalnız kendi postuna özen göstermen yeterli. Cehalet, ayrıcalıklı sınıfın ustaca kullandığı bir silahtır. Asacağımız son kapitalist muhtemelen bize asma halatını satan kişi olacaktır. Evet arkadaşlar, siz de Konsantre Bilgiler kanalına sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçiniz ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayınız.